Herkese merhabalar. Bugün güne başladıktan birkaç saat sonra aslına bakarsanız ülkemizin başına gelmiş belki de kuruluşumuzdan beri en büyük tehlikenin kurucusu, ülkeyi içeriden fethedip ülkeyi içeriden kemirmeye çalışan ve yıllarca da kemirmekte başarılı olan Fetullah Gülen ve onun hain çetesinin artık sonunda liderinin aramızdan kayıp gittiğine, hatta şeytan azapta gerek hak ettiğini bulduğu noktayı görmüş durumdayız. Artık o güne gelmiş durumdayız. Uzun yıllardır hastaydı, işte yok öldü mü, yok ölecek miydi? Bu tarz haberler, bu tarz duyumlar piyasalara atılmıştı. Ancak sonunda o günün geldiğini görüyoruz. Ama bu biliyorsunuz ki bu Fetullah Gülen tek başına bir örgüt değil. Bu Fetullah Gülen arkasında CIA'in, Amerikan derin devletin olduğu bir örgütün lideriydi. Yani bu örgüt, Fetullah Gülen öldü, artık bu örgüt yerle bir olacak, bu örgüt dağılacak gibi bir noktada kesinlikle değiller. Biz her zaman için gardımızı elimizde tutacağız ve bu gardımızla beraber savaşmaya devam edeceğiz. Çünkü bunlar öyle bir ağ ki şu an belki de sizin gördüğünüz tam tersi durumda işte Atatürkçü portresine bürünmüş olanlar var, aşırı ümmetçi portresine bürünmüş olanlar var. Her noktada her şekilde kamufle olmuş kripto saklanan hainleri var, adamları var. Bugün için ülkemizin geleceği için dönüm noktalarından biri. Buradaki bakın zat öldü gitti. Bunun yerine bakalım kim gelecek. Bunun yerine gelen Amerika'dan bakalım ne kadar destek alacak. Bakalım dış güçler ne kadar kullanmaya çalışacak. Bunların amacı ülkemizin birliğini, yani ülkemizin demokrasisine bile kastetmiş bir örgütten bahsediyoruz. Yani bu şaka değil. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Zaferi'yle beraber ülkeyi kurtarıp sonrasında da gerçekleştirdiği inkılaplarla beraber ülkenin seçme ve seçilme hakkına sahip olmasının karşısında duran ve ülkeyi içeriden sömürüp ülkeyi içeriden yerle bir etmek isteyen bir düşmanla karşı karşıyayız. Ve bu düşmana hiçbir zaman için mal vermeyeceğiz. Bugün bu zat ölmüştür. Ancak bu zat öldüğü için bu örgüt bitmiş diyemeyiz. Bakın yıllardır Abdullah Öcalan cezaevinde ama PKK bitmedi. Yani bunlar kişilerle beraber kurulmuş olabilir ama bunları devam ettirecek arkalarında hep bir derin devletler var. Bu derin devletlerde ülkemizin birliğini ve bütünlüğüne kasteden insanlar. Bizler Türk vatandaşları olarak bu tarz örgüt liderlerine, terörist başlarına ve bu tarz terörist örgütlere hiçbir zaman için boyun da eğmeyeceğiz, müsamaha da göstermeyeceğiz.
FETÖ elebaşı öldü gitti dedik. Bir de ne var? Bunun kadar neredeyse tehlikeli yeni doğan çetesi var. İşte yeni doğan bebekleri çeşitli hastanelere gönderiyorlar. İşte devletten para almak için bebeklerin gerekirse ölümüne mal veriyorlar. Hadi bunları yapma cesaretleri var diyelim ya da daha doğrusu bunu yapacak kadar vicdanlarından yoksunlar. Savcımızı makamında aleni bir şekilde tehdit ediyorlar. Yani 2400 yıllık, 2500 yıllık, hatta bana sorarsanız daha da eskisi var. Göktürklerden bu yana. Bu kadar yıllık Türk devlet aklını, Türk devlet yapısını, Türk devlet duruşunu zedeleyecek derecede bir aymazlıkla sayın savcımızı tehdit ediyorlar yani. Aleni bir şekilde hem çocuklarıyla hem ailesiyle hem kendisinin canıyla. Yani buradaki cesaretin geldiği noktanın farkında mıyız arkadaşlar? Herkes bireysel vatandaş, herkes böyle tehditlerle karşı karşıya kalabilir. Herkese böyle tehditler yapılabilir. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir savcısına, bir polisine, bir makamında bulunan bir valisine, bir belediye başkanına böyle bir tehditte bulunulması bana sorarsanız akıl tutulması bile değil. Ben eminim ki devletimiz gereken hassasiyeti gösteriyor bu konuda. Tüm bu çetenin yaptığı bütün olayların da altı kazınacaktır. Bütün olay da ortaya çıkacaktır. Ancak biz hep ne diyorduk? Türk'ün askeri, Türk'ün jandarması, Türk'ün polisi bunlar ne kadar mukaddestir diyorduk. Ve bunun gibi görevlerin hepsinin ne kadar mukaddes olduğunu söylüyorduk. Ülkemizin savcısı olsun, hakimi olsun bunlar da aynı kalibrede, aynı şerefte, aynı onurda olan bizlerin koruyucusu ve kollayanıdır. Savcımızı da kendisini tebrik ediyorum. Ayrıca kendisini cesaretinden dolayı da tebrik ediyorum. Kendisini karakterli duruşundan dolayı da takdir ediyorum. Allah'ıma şükürler olsun ki kendisi gibi savcılarımız var. Kendisi bize savcılarımızın, ülkemizdeki bürokratlarımızın, yargıyı temsil eden bütün mercilerimizin ne kadar şerefli, ne kadar ahlaklı. Kendisini canı gönülden tebrik ediyorum. Bununla beraber de böyle şerefli bir ana doğurduğu için de kendisini annesinin ellerinden öpüyorum. Evet, ülkemizde sonunda böyle ekonomiyle ilgili özellikle sevindirici gelişmelerin de olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz ki BYD firması ülkemizde Manisa tarafında fabrikasını kuracak. Bu fabrikayla beraber BYD ile ortak olarak bir tane de Fransız firması tedariklerle ilgili bir fabrika kurma kararı aldılar. Yani bakın bir firma geldi. Devamında da işte belki Chery'ler gelecek, çeşitli başka Çin markaları gelecek. Belki de daha uygun fiyatla üretim yapabilecekleri için çeşitli devlet destekleriyle beraber Volkswagen firması bile tekrardan gelmeyi düşünecektir. Yani kısacası ülkemize yatırımlar gelerek ülkemizde Sanayi geliştirerek ancak ve ancak büyümeyi bu şekilde, gerçek büyümeyi bu şekilde sağlayabiliriz. Gerçek büyümenin olması için de böyle ne güzel ki, ne kadar mutlu ki bakın bir marka geliyor. Sonra onun tedarikçisi olmak için onun ortaklığında bir Fransız firması geliyor. Bununla beraber çeşitli başka firmaların da geldiğini görüyor ve gözlemliyor olacağız. Ne kadar mutlu edici. Umarım da ilerleyen süreçte bunlar çeşitli başka firmalar, başka sektörler ve başka konularla beraber ülkemizde yatırımların arttığını gözlemliyor olacağız. Sayın Özgür Özel'in bir açıklaması oldu. İşte Alman uçaklarıyla beraber ülkemize sığınmacıların getirildiğine dair. Yani kendisi umarım altında bunun ciddi bir dayanağı olarak konuşmuştur. Çünkü iddia vahim. Ya bana sorarsanız çok gerçekçi geldi mi derseniz çok fazla gerçekçi gelmedi bana. Evet, ülkemizde çok fazla sığınmacı var. Bunu biz de parti olarak da karşısındayız. Yani Zafer Partisi olarak baştan beri sığınmacılarla ilgili düşüncelerimizi biliyorsunuz. Yapmak istediğimiz, atmak istediğimiz adımların hepsine vakıfsınız. Ancak bu kadar da artık iş bu kadar bir raddeye gelmiş midir derseniz bunların araştırılması gerekiyor. Geçtiğimiz hafta Scholz'un ziyaretini gördük, Alman Başbakanı. Yani aklımızda şu soru belirmedi değil. Acaba kendisi sığınmacılar için mi geldi? Yani sığınmacıların ülkemizde kalmasıyla ilgili mi geldi yoksa başka bir konuyla ilgili mi geldi? Çünkü çok fazla takvimlerde olan bir görüşme değildi bu. Bundan dolayı da kapalı kapılar ardında neler konuşuldu? Günün sonunda şundan eminiz. İç politikada evet, daha doğrusu ekonomide bazı sorunlarımız var ama dış politika konusunda tecrübeli bir hükümete sahibiz şu anda. Kendileriyle gerekli şekilde siyasette bir şeyler almadan bir şeyler verilmez. Eminim ki bu ziyarette de ülkemiz olarak gerekenden fazla bir şekilde alma verme dengesini korumuşuzdur. Umarım daha hayırlı, daha güzel, daha ileriye gittiğimiz haftalar, daha ileriye gittiğimiz günleri hep beraber karşılar. Bunlarla ilgili de hep beraber yorumlarımızı, sohbetlerimizi, istişarelerimizi gerçekleştiririz.